Merhaba, Forex anlatacağım. Anlatabildiğim kadarıyla ve gürültüden kaçabildiğimiz kadarıyla. Birazcık camları kapatalım. Şimdi bir sürü rakamlar var. En üstteki şu tıkladığım gümüş, altın. Bugün altın yatırımcısını biraz üzdü diyebiliriz. Çünkü inanılmaz aşağıya satış verdi. Ben öngörüyordum ama çok fazla yukarıya gittiği için yanlış bir karar verip bakiyeyi kaybettik. Esas konu bu değil. Şimdi burada başka bir takipteki olayı anlatacağım. Amerikan hissesi olan Pfizer'ı açıldığı zaman saatini şurada rakamlarını görüyorsunuz. Tıkladığımızda en düşük, en yüksek. Ve neden bunu anlatıyorum? Ben açtığımda 24 küsürlerdeydi. 25.30'a çıktı. Altın gibi diyebiliriz ve teminatı daha az çekiyor. Şöyle ki grafiği açtığımda şu an düşüşte tabii ama tekrar yukarıya grafik genel olarak gidiyor. O yüzden buradan tekrar bir alış yapacağız. 0.5 açabiliyoruz bu arada direkt. Teminatımız 50 dolar civarında olmasına rağmen. Birçok alımımız var. <laughs> Alışımız var. En altta 25.05'ten almışız. 35 vesaire gidiyor öyle. Şu an 14 dolarda kar. Biraz önce 30 dolara kadar çıktı. Kapatmadık. Niye derseniz burada grafikte 25.38'e gitmiş. Tekrar 40'a falan gitmesini bekliyoruz. 40'a falan gidince veya 50'ye giderse esas istediğimiz hedef o. Beklentimiz. Kapatacağız. Tahmin ediyorum 30 civarı bir dolarla da çıkabiliriz. Öyle bir karla ayrılabiliriz bu hisseden. Şimdi bu hisseyi genel olarak neden anlatıyorum? Teminat seviyesi %2000 marjin dediğimiz. Pfizer'ın 0.1 şu en üstte açtığımda 25.06'dan 32'ye gitmiş, 25 sent kazandırmış. Fakat daha sonra açtığımızda 10 dolara yakın bir para görüyoruz şurada. Çünkü teminatı az çekip yüksek açabiliyoruz bunda. Yön tayinini düzgün yapabilirseniz altın gibi kazancı yüksek olan bir hisse. Tabi bunu fiyat sağlayıcısı doğru dürüst olan bir firmayla yaparsanız, benimkisi Info Global, CB Market diye bir yer.
Bunlar da gayet güzel. Tabi swap'a bırakmamanız lazım hesabı. Çünkü gece swap yazıyor. Şu an 00 olan yerde swap görebiliyorsunuz. En son Aselsan hissesi aldık. İlk açtığımızda gayet güzel yukarı gidiyordu. En son bayağı bir zararla kapattım. Şurada göstereceğim onu da. Bugün 26-27 dolar en son kar yazdırmışız. Pfizer'lardan kar almışız. Aselsanları görüyorsunuz burada. En son zararları. Bunlar bir de mesela buradaki 1 dolar değil. 1.82 aslında. 80 dolarda swap'ı var. Bunu cuma açtık. Bugün salı, çarşamba olacak artık. Hala yükselmedi. Bu saatten sonra yükselse de bize zararı daha fazla olduğu için kapattık. Aynısını altında öngöremedik. Görebilseydik çok daha güzel karlar elde edecektik. Şu anki de fena değil. Şu an hala 12 dolar var. Hızlı da hareket etmiyor. Gittiği zaman yönü de belli. Net. Psikolojinizi de bozmuyor. O yönüyle altın ve diğer paritelere nazaran, yani para türlerindeki paritelerine, döviz türlerindekilere öngörülebilir. Mesela 50 sent arttığında hemen artıyor ve orada kalıyor. Anında yakalamanız da gerekmiyor. Düştüğünde de tabii patır patır düşüyor. İyi öngörüde bulunmanız lazım. Bu arada teminatta dediğim gibi yüzde binler, iki binler ama düştüğü zaman da katlama olarak, yani 100'er 200'er düşüyor. Aslında bunu şu an 170 olarak düşünebiliriz. 1771'i. Teminat seviyeleri ona göre değişiyor. Genel manada yön yukarı olduğu için burada bayağı bir risk alıp ben neredeyse paranın hepsini riske atıp beklettim. 0.40'tan sonra bir 19 deneme attım. Dedim bu da çıkar muhakkak. Çıktı da zaten. Şu anda bile 5'te. 5 dolar kârda. 0.53 tane açtım. Bu aslında tamamen risk çünkü 2 lot neyde açarsanız açın Forex'te çok ciddi bir rakam, çok ciddi bir teminat çeker. Bunun teminat seviyesi ve genel sermaye miktarı değişken olduğu için, daha uygun olduğu için daha doğrusu burada bizi çok sıkıştırmadı. Tabi terse giderse hiçbir şekilde kurtaramayız da. Burada esas öngörümüz çok fazla terse gitmeden uygun makul bir karda kapatmak. Dediğim gibi 30 dolardı. Mesela 30'u en fazla, en kralı iki katı olarak düşünün. 60 dolar kâra gelirse buradan kapatacağız ve bu akşam bir daha işlem açmayacağız. Gördüğünüz gibi Türkiye saatiyle 21.36 şu anda. ABD ile aramızdaki saat farkını düşünürsek şu an orada gayet güzel fiyatlanıyor.
işlem görüyor. Bu arada hisselerin şöyle bir tarafı var. Pariteleri ve madenleri takip ettiğimizde madenler dünyanın genel gidişatı, ekonomik durumuyla alakalı fiyatlanıyor veya düşüyor. Faiz indirimleri, ekonomik skalalar, göstergeler. Fakat öbür taraftan paritelerde ülkenin gidişatına göre değerlendirmek gerekiyor. Ülkenin para birimi, örneğin poundsa İngiltere'yi takip etmeniz gerekir. İngiltere'nin yapmış olduğu anlaşmaları takip etmeniz gerekir. Bunları neden söylüyorum? Bu hisse olduğu için burada tek bir hissenin, tek bir şirketin yapmış olduğu hareketleri takip etmeniz çok daha dağınık olmayan, çok daha derli toplu denilebilir. Ben genel manada hisselerden uzak duran biriyim bu arada. Özellikle Türk hisselerinin, Türk borsasının manipülatif olması sebebiyle, manipülasyona açık olması sebebiyle ve Avrupa, Amerikan borsalarına nazaran daha makul olması sebebiyle çok kullanmıyorum. Çünkü orada ne olacağını kestirmek birazcık orta kısa vadede belirsiz. Uzun vadede birçok hisse yukarıya gidecektir. Altında, diğer madenlerde ve para birimlerinde de olduğu gibi. Ama burada hissenin tek güzel tarafı şunu anlatmaya çalışıyorum. Gittiği zaman belirli bir seviyeye kısa zaman içinde, en kısa vadede kar alınabilir. Pozisyonlar açılıp kapatılabilir imkanı sağlıyor kişiye. Yani burada gördüğünüz zaman şu an eksi 1,5 mu? Burası eksi 5, 10 olabilir. 10 ve üzeri olduğunda bunu kapatmanız lazım. Şu an mesela gördüğünüz gibi ben anlatırken bayağı bir sabit kalıyor rakam. Normal şartlarda diğerlerinde işte altında, paritelerde bu çok hızlı hareket eder. Özellikle veri zamanlarında. Tabii ki hisselerin de hisseyle alakalı, şirketle alakalı, hissesini aldığımız şirketle alakalı o gün bir haber varsa onunki de hızlı hareket edecektir. Ama genel manada bu hızda hareket ettiği için yani şu an ben anlatırken bile işte 9 dakika içerisinde 9 dolar oynadı. Yani aşağı indi 9'a kadar, şu an 19 oldu. Ya bu demek oluyor ki ben şunu öngörüyorum. 29.39 olması 10 dakika içinde çok zor değil. Ki bu da bir günlük bir Türk yatırımcı için böyle bir rakam için, 50 dolar gibi bir rakam için gayet güzel bir rakam. Bunu söylemek, paylaşmak istedim. Daha önce başka kanallarımda da anlatmaya çalışmıştım. Şimdi bunu da önce normal kanalıma anlatacağım. Bu anlattığımı aktaracağım, videoyu yükleyeceğim. Daha sonra da Forex eğitimiyle alakalı bir açtığım kanal vardı. Hala duruyorsa, çünkü YouTube 3 tane kanalımı kapattı. Müzik telifleri yüzünden. Sebebini de söyleyeyim. Sonra tekrardan <laughs> kapatıyor bu tarz konuşmalar yüzünden. Şu anda galiba daha düzenlendi onlar. Yani bir müzik attığınızda otomatik olarak geçen öyle bir şeye denk geldim çünkü bilmiyorum ben mi yaptım, YouTube mu düzeltti? Tam onu incelemedim ama video çektiğinizde arkadan müzik çalıyorsa onun orijinalini kendisi bulup arkaya atıyor ve o telifle uğraşmıyorsunuz. Böyle bir şey yoksa da YouTube'un yapması gerekiyor. Şu an zaten yatırım konusu olduğu için arkada herhangi bir müzik de çalmıyor ve daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum bu şekilde. Çünkü öteki türlü insanın kafasını dağıtıcı ilerleyebiliyor video. Şimdilik bu kadar söyleyeceklerim. Birazcık daha açık tutmaya çalışıyorum. Videoyu uzun tutmaya çalışıyorum. Çünkü şuradaki hareketin öngörülebilir gidişatını nereye olduğunu aynı zamanda da aslında göstermek ve anlatmak da istiyorum. Çok uzatmadan da. Şu an gördüğünüz şu kısımdaki, şöyle üzerine basılı tutsam gösterir mi? Normalde meta'da göstermesi gerekir ama şu an sadece şeyleri gösteriyor. Neyse, şurada artı. Bayağıdır kullanmayınca unuttum. Şu an tam bunun birleştiği noktada şurada gördüğünüz bir aşağıya burun vermiş. Şu da aynı şekilde aşağıda. Ama şu an tekrar bir düze çıktı, yukarıya döndü. Bu demek oluyor ki bir süre ben aşağı geleceğim demek. Şu an olduğu gibi geliyor. Sonra tekrardan yukarıya devam edebilirim. Alış yönüyle grafik okey veriyor demek. Gördüğünüz gibi anlattığım gibi yani aşağı geliyor, yukarı gidiyor. Diyeceksin ne anlamı var yani söylediğinin, belki bu konuları yeni açan, öğrenmeye çalışan insanlar için söylüyorum. Aşağı geleceğini nasıl öngörüyorum diye bazıları soruyor. Şuradaki şu seviyeye ve bu seviyeye bakıyoruz. Aşağı geleceğini, şuralara hatta gelebileceğini bunlardan öngörüyoruz. Ama aynı zamanda da şu boşluk kapanmadığı için bu alış kısmı, alış ikomu bulutu, o invertör, invertör diyorum da burada farklı telaffuz ediliyor. Şu anda mesela geldiği gibi bu seviyelerde bir tık daha şuralara gelip bu sefer daha yükseğine, yani bu geldiğinin bir yarısı kadar daha yukarıya basamak yaparak gidecektir. Onu bekliyoruz açıkçası. Neden hisseyi açtık, neden hissede devam ediyoruz veya paritelerde nasıl ilerliyor bu işler? Herhangi bir pariteyi açıp da anlatacağım daha sonra.
Burada söylediğim gibi şu an grafik aslında kendini şurada bu genelde böyle kapatmaya çalışır. 3 çizgilidir. Birinci, orta ve son. Şöyle gelip kapatır. Karakteri böyledir. Genellikle. Ekstra bir haber yoksa bu olağan olanı anlatıyoruz. Ve şu anda beklentimiz de biraz aşağı gelip daha yukarıya gitmesidir. Daha yukarıya gittiğinde işlemden çıkıp karımızı alıp kapatmaktır esas amaç. Biz konuşurken bayağı aşağı geldiği için bakıyorum şu an 6 dolara kadar düşmüş kar. Ana paramız da şu an 55'lerde. Şu an buradan çıktığımızda zararsız çıkabiliyoruz. Ama birazcık aşağı gelmesini daha bekleyeceğiz. Çünkü bunun genel karakteri, yine ilk izleyen, izleyecek olan kişiler için söylüyorum. Genel karakteri zaten bu şekildedir. En küçük 1 dakikalık dakikalar, zaman aralıkları. Buna baktığımızda 1 dakikada yaptığı hareket. Yani orada bile çok yavaş ilerleyen bir çizgisi var. Yani daha çok böyle yatırımcının şu an alalım, şu an satalıma hemen tepki verip orada kalıcılık sağlaması gibi. 4 dolara kadar düşmüş yer tekrar 6.79'a çıkıyor ve bekliyor. Yani altın gibi scalp yapan insanlar için madenlerde, maden ticareti yapanlarda, scalp yapan Forex yatırımcılarında bu daha moral bozucu olmayan bir yatırım enstrümanı. Bunu anlatıp ve keşfettikten sonra paylaşmak istedim. Anlatmak istedim. Çünkü ciddi bir psikoloji bozuyor bunun hızlı hareket ediyor oluşu. Anında yukarı aşağıya gidip pozisyon, ona göre bir hareket, ona göre bir pozisyon belirleme ihtiyacı insanları, yatırımcıları çok fazla moralini bozuyor. Çok fazla duygu değişimine, hızlı duygu değişimine. Bu da duygu dünyanızı, başınızı, sinirlerinizi, stres seviyenizi, hatta karaciğer enzimlerinizi çok ciddi oynatıyor. Burada dediğim gibi bu şu an mesela düşüyor ya, öngördüğümüz yere kadar düşüp beklediği için, yani buraya gelince de bu bir anda düşmeyecektir. Burada bakacaksınız artık tekrar aşağı gelirse bu artık satış demektir. Buradan yukarıya beklentimiz o yönüyle bu arada böyle gelip yukarıya dönmesi. Buradan yukarıya döndüğünde bu artık devam edecektir yukarıya doğru. Burada tekrar bir şey Üstünden geçmek istiyorum. Şu gösterdiğim çizgi, onun bir adı var. Şu an hatırlayamadım. Bir süredir karıştırmıyorum bu göstergeleri Türkçe anlamıyla. Ve şurası, şu an bu alış bandı kapanmaya çalışıyor. Bu demek oluyor ki uzun vadede, orta uzun vadede iniş eğilimine geçtim ben diyor hisse. Gösterge, yani bu enstrüman, yatırım aracı. Ama bu dibe kadar gelip buradan da dönebilir. Komple kapanıp buralardan da dönebilir. Çünkü biz buralardan bunun artık yukarıya gideceğini görüp buralarda bu satış rengidir. İkomu bulutunda. Buradan yukarıya döneceğini öngörüp zaten şu ilk alışları orada yaptık. Buraya kadar gelir. Normal şartlarda şuraya gelmesini bekleriz. Buraya kadar da gelebilir. Daha aşağıda gidebilir bu arada. Çünkü biz daha daha dip seviyelere de alış yapmıştık. Şu an mesela çok ciddi karımızı silmiş olması gerekiyor buraya kadar geldiğine göre. Eksi 8'e gelmiş. Yani teminatımız 42 dolarda. Şu an buradan çıkarsak 51 değil 42 dolar parayla baş başa kalmış oluyoruz. Burada önemli bir şey var. Şu an düşüp düşüp grafik şurada bir burun verdi benim tabirimle. Yani şöyle düz bir çizgi. Burada da aynısı var. Şurada da aynısı var. Bu da şu demek oluyor. Çok uzatmayacağım dedim ama bayağı uzatıyorum. Burada birazcık kalıcılık sağlayacağım diyor. Yani ben düşsem de tekrar bu seviye benim geleceğim seviye demek. Aslına bakarsanız. Yani bu seviyeler şu anki benim düşüşüme aldanma. Ben tekrar buraya geleceğim demek. Ha, tekrar burnunu aşağıya verdi. Evet. Çünkü burada bizim gibi düşünmeyip, bizim gibi bu öngörüde bulunmayıp, bana bu kadar kar yeter deyip kar satışı yapanların hareketlerini görüyoruz. O seviyeyi düşürüyor. Yani hisse elden çıkmaya başlıyor, çoğalıyor. Çoğalan bir şeyin fiyatı düşer. Piyasada çok olduğu için. Dolayısıyla şu anda fiyat düşüyor. Fiyatın düşme sebebi olarak da kar satışları olduğunu söyleyebiliriz. En basit anlatımıyla. Tabii ki bu düşüşler benim gibi fırsat kovalayıcılar tarafından da yeni alış fırsatları olarak da değerlendirileceği için ne kadar aşağı geldiğini anlık, saniyelik takip edip bu ekranda devamlı kalıp daha sonrasında uygun bir yerlerden, şuralardan tekrar alış yapılabilir. Tekrar yukarıya atacağı çok rahat bir şekilde beklenebilir. Çünkü buraya kadar gelmiş, şu seviyelere gelmiş. Buradan dönmesi, hatta buralardan dönmesi çok zor ve olanaksız değil. Gayet de olanaklı.
Şimdilik burada bitirmek istiyorum. Daha sonra ekran görüntülerini paylaşacağım.